Merhaba. Starbucks'tan siparişim var şimdi Axis A V M'de. Giriş burası. Starbucks burası. Buradan girip beş metre sonra dükkan Starbucks zaten. İçeri almıyorlar. Arka taraftan mal kabulden gireceksin. Ee, kamyonların girdiği yerden böyle dolanacaksın. Hadi bir nebze diğer siparişler için anlayabilirim de yani Starbucks için zaten bahçesi var burada. Onu anlayamıyorum. Ee, neyse telefon açtım kendilerine. Şuradan bahçeden verin bari dedim. Starbucks çalışanlarına. Onlar da kabul etmediler. Yok buradan veremeyiz. İçeri geleceksin diye. Yani insanların hayatlarını zorlaştırmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Bakalım ne olacak. Evet, burası da mal kabul. Burada kamyonlarla birlikte duruyoruz yani. Mesela bu adam mesela önünden geçiyorum, beni görmüyor. Buradan böyle mal kabulü bitireceğiz. Buradan herhangi bir merdiven yok. Asansör şurada halbuki. Şu parmağımı gösterdim ben. Buradan böyle yürüyoruz. Bu şekilde A V M'nin içine gireceğiz. Yok, kuryelerle insanların ne alıp veremediği var. Anlamıyoruz yani. Böyle ikinci, üçüncü sınıf insan muamelesi görüyoruz.